Arkadaşlar merhaba, bildiğiniz üzere dünya finalleri sona erdi ve şampiyon Muhammed Light oldu. Yani büyük ödül olan 250 bin doların sahibi oldu. Tabi buraya gelene kadar kimleri eledi şöyle göstereyim. Alt parantezden çıkmak için önce Mugi'yi 2-0 yendi. Sonrasında yenilmez olan Samuel'i 2-0 yendi. Ve en sonunda da harika bir final ile Morton'u iki kez birinde 2-1 diğerinde 2-0 yenerek finali kazandı ve 250 bin doların sahibi oldu. Ben de burada en çok sevdiği desteği oynayacağım. Finalde bunu oynayarak kazandı. Bir önceki maçta ise böyle bir mezarlık destesi kullandı. Önceki maçlarda ise Kraliyet Devi oynamıştı. O yüzden ilk olarak Kraliyet Devi ile başlıyoruz. Sonrasında Havan ve Mezarlık'la devam ederiz. Şimdi bunu deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bu şekilde video yapmayalı da 3-4 gün olmuştu. Şu an birazcık garip. Umarım yenebilirim. Şöyle hemen hayaleti çevirelim. Bu arada önümüzdeki yıl tekrardan Clash Royale Ligi'nin devam edeceği doğrulandı. Twitter'da paylaşıldı. Henüz ödül kısmı ve hangi sistemle oynanacağı belli değil. Ama onu da yakın zamanda duyururlar muhtemelen. Bu arada alev topu güzeldi. Yani bu saatten sonra yapmam gereken 2023 için hazırlanmak. Çünkü daha fazlasını yapabileceğimi biliyorum. Bu arada bu atak tarzı ne? Zaten Dev İskelet varken birazcık garip bir ataktı. Her neyse, dediğim gibi bu sene birazcık tecrübe oldu. Seneye en azından ufak yerleri kendim yapabilirim ama eğer çok ileriye geçebilirsem bir analizciyle çalışmayı düşünüyorum. Ve eğer tekrardan Finlandiya'da olursa bu turnuva, umarım bu sefer vize alabilirim eğer kazanırsam. Ve umarım yalnız başıma gitmem. Bizden en az bir iki kişi daha kazansa bence çok güzel olur. Şimdi biraz deste hakkında yorum yaparsak, bu desteği ben de kullanmıştım. Lucas'a karşı. Eşleşmenin bende olduğu bir maçtı. Ama hatalı oynadığım için kaybettim. Zaten bunu söylemiştim bir önceki videoda. Ve şu an rakibin elinde yarasaları var ve benim kartın adını unuttum. Harika. Elektro ruhum yok. Az önce avcının arkasına göndermiştim. Tamam, en azından çok fazla hasar almadık. Köpten atarsa harikasın. Gayet mantıklı.
Tamam, sağlam bir atak yapabilirsem kazanma şansım yüksek. Güzel. Şimdi alev topunu göndermeden şöyle dev iskeleti bıraktım. Yarıslar da boş sanki. Yetenek bilmiyorum, birazcık saçma oldu. Şöyle bir tomruk. Onlar vurabilir, sorun değil. Zaten izin vermedi. Şöyle arkasına doğru bir kraliyet devi. İşte şimdi can yakmaya gidiyoruz. O balıkçı onu çeker mi? Gerçi ikinci top döndü. Evet, destesi çok hızlı. Şu an daha da farkına vardım. Bir tane daha göndersem mi diyeceğim de birazcık defansif kalalım. Bir atını daha savunup tekrardan gidebilirim. Şu an madencisini defansif kullandı. Bence bir hata. Hemen bir kraliyet devi atacağım. Sonrasında balıkçı ile onu çekmem lazım. Elinde tomruğu yok. Hadi bakalım. Bir de şöyle mızraklı için. Evet, güzel tahmin. Vur iki tane daha yıldırım atayım. Harikasın ve kazandık. Hemen bir sonraki desteğe geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Fercho. Bir önceki maçta bu desteğiyle Elektrodev'e karşı kaybettim. Normalde koyardım kaybettiğim maçları ama desteği tam olarak yansıtamadım Elektrodev'in saçma sapan ataklarından dolayı. Bu yüzden tekrardan oynamak istedim. Bu arada rakibimiz Mega Şövalye olabilir. Bunlar derken o destede yıldırım yerine zehir vardı. Yetenek basacağını biliyorduk zaten. Şu an mezarlık denemeyeceğim. Kraliyet devi de olabilir bu arada. Bu yüzden birazcık defansif kalalım. Muhammed Light bu desteği oynarken Morton'un yaş cadı ve zehirli bir destek kullanıyordu Mega Şövalye destesi. Ve sırf cadı ve zehri olduğu için benim şu an kullandığım desteğe anti olduğunu düşünmüşler Twitter'daki kesim. Ama bilmedikleri bir şey var ki mezarlık destesinde sürekli mezarlık atmak zorunda değilsin. Şu an ben mezarlık attım. Neden attım? Balıkçısı var ve ana kuleyi açmayı deneyecekti. Bu yüzden gönderdim. Ama yine de istediğine ulaştı mı? Evet. Tamam, şu an birazcık sıkıntıdayız çünkü daha maçın başındayız ve ana kulesini açtı. Ve biz mezarlık oyuncusuyuz. Bahsettiğim Morton maçını izlediniz mi bilmiyorum ama zaten maçta Muhammed Light'ın yaptığı bir iki kart hatası dışında Morton'un verdiği hasar yok.
İki tarafta çok sakin oynarsa mezarlık oyuncusu çoğu eşleşmeyi kazanabilir. Çünkü zaten kartlar ağır kartlar olduğu için öldürmesi bir ayrı zor oluyor. Ve bu arada aklıma gelmişken turnuva hakkında konuşuyoruz madem. Yorumlarda görmüştüm kazandığın parayı ne yapacaksın diyenleri. Öncelikle yayınlara başlama isteğim var. Bunu yapabilir miyim? Yaparsam tutturabilir miyim bilmiyorum. Deneyimsiz olduğum bir konu. Şöyle mezarlığı göndereceğim bu arada. Dondurabilirim çünkü cehennem ejderine müdahale edebilecek kartı yok. Her neyse, dediğim gibi önce bir bilgisayar sistemi dizmem gerekiyor. Sonrasında ise yeni bir eve çıkmam gerekiyor. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum ama şartlar el verdiği kadarıyla ödülü de alabilirsem elimden geleni yapacağım. Yani olur mu olmaz mı bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu arada sağ taraftan vuruyoruz. Soldan da güzel hasar vermişiz. Ama maç sanki gidici gibi. Umarım kaybetmem. Şimdi attığım kartı köprüde tutarsa mezarlık iş yapmaz. Dondursam bile. Bu yüzden birazcık savunma odaklıyım. Yıldırım gelebilir. Tamam, şu an atıcıdan dolayı bekleyecek. Hemen bir mezarlık atağı deneyelim. Elinden avcısı da çıktı. Yıldırım. Evet, güzel bir tercih aslında. Keşke mezarlığı biraz daha köşeye atsaydım. 400. Yıldırım dönmemiştir muhtemelen. Dönmüş. Lütfen basama. Güzel. Yetenek bassaydı kaybetmiştik. Şu an iyice zorladı bizi. Dikkatli oynamaya çalışıyorum ama bir an önce atak yapmam lazım. Tamam, güzel. İşte şimdi atak deneyebilirim. Şöyle bir yavru. Dondurmayı da hemen göndereceğim. Hadi artık vurmanız lazım mezarlık. Şöyle bir şey atsam balıkçı çeker misin? Çektiği anda yetenek basacağım. Bastım. Harika. Kazandık. Evet, çok zorlu bir maçtı çünkü ana kulesini aktif etti. Hemen son destemize geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Prime Montes mi öyle bir şey. Lost Prime klanından. Ne oynadığı hakkında bir fikrim yok. Niye yok ben de bilmiyorum. Şöyle bir havan dikelim. Mega ile Elektrodev.
Evet. Neden elektrodev bilmiyorum. O cadıya bir tane vursan ben de tomruk atsam ne tatlı olurdu. Çok iyi. Yıldırımı yetişmez muhtemelen. Yani artık yetişirse çok kötü olur. Tamam. Şu an neyle savunabilir? Bilmiyorum. Kara Prens falan değil. Direkt Yıldırım. Havan atsam elektrodev yiyeceğiz. Bu yüzden beklemek en mantıklısı. Elektrodevi görmekten cidden sıkıldım bu arada. Yani Pekka alsak onu da yenerler. Çok zor oynaması. Ve görünce bir içim bayılıyor yani. Yeter artık. Zaten metadayken çok fazla oynadık. Neden hala sürdürüyorsunuz? Gerçi ben de aynısını Mega Şövalye ile yapıyorum ama Mega Şövalye bu kadar güçlü değil. Elektrodev hala güçlü. Şimdi aklıma geldi, evet. Kesin yorumlara yazacaklar. Mega Şövalye nasıl güçlü değil diye. Alt kupalarda güçlü. Ben de alt kupalarda oynarken yan hesabımda her iki oyuncudan birinde Mega Şövalye ilk barbarlar var ama üst kupalarda bu durum geçerli değil. Çünkü zıplama hasarıyla bile yaş cadıyı alamayan bir Mega Şövalye kupada pek fazla iş yapmıyor maalesef. Bu arada o kraliçe kuleyi alır. Yıldırım. Biraz mantıksız. Şu an için sanki güzel gidiyoruz. Hasarda öndeyiz. Birazcık defansif oynayalım. Aslında kraliçeden önce havan atsak daha iyi olabilirdi ama bilmiyorum. Umarım şu an yıldırım değmiyordur. Tamam, göndermedi. Şöyle destekleyelim. Çok defansif bir deste. Balıkçı ve elektrodev bilmiyorum, bence uyumlu değil. Tamam, bir yetenek. Kara Prens ile alabiliriz oradan bence. Çok iyi. İkinci elektrodev. Yine defansif bir havan. Sonrasında bir atak deneyebilirim ama o cadıya vurmam lazım. Tamam. Şöyle bir tomruk. Bu sefer kraliçeyi önden göndereceğim ki defans yapalım. Yıldırım değiyor gerçi. Evet. Birazcık hatalı bir hamle. Şöyle bir zehir. Eyvah, korumaları yanlış attık. Mega çok iyi. Balıkçı harikasın. Evet, bizi kurtardı rakibin balıkçısı.
Şöyle bir madenci göndersem bence birazcık hasar verebiliriz. Hasar farkı çok fazla değil. Bu yüzden birazcık vurmamız lazım artık. Bu sefer soldan göndereceğim ki atağa da çıkalım. Yıldırım değmiyor olsun. Eyvah. Değiyormuş. Şu an yandık gibi. Yaşlı gelecek ama zehir atamam. İksirim yetmez. Ona vurursan tomruk atabilirim. Hadi havan. Ya vurman lazım. Çok iyi. Yıldırım geç geldi. Hasar da önde şu anda. Zehir atabilirim. Evet, şöyle bir zehir. Burada aldık aldık. Atığı bırakamam. Hala arkadan atıyor. Şöyle bir yetenek. Tomruğu da gönderdim. Ya o kare prens nasıl vurdun oradan? Her neyse, şöyle bir korumalar. İkinci elektrodevi döndürebilir bu arada. Çok tehlikeli. Eyvah. Tomruğu da yanlış attık. Harikayız. İkinci bir havanı gönderdim. Son 10 saniye kalmış. Güzel. Şöyle bir tomruk daha. Sanırım kuleye gelemezler artık. Evet, kazandık. Yani zorlayıcı bir maçtı. Elektrodev'in o sıkıcı baskısını zor atlattık. Şöyle biz de atalım. İyi oyundu. Bakalım kaç kupa aldık? 28 kupa. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sesim için de kusura bakmayın, hasta olduğum için bu şekilde. Rakibin profili de böyleymiş. Her neyse. Videodan keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.